Hepinize merhaba arkadaşlar. 3, 2, 1.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ve Esma ile birlikte
Wow.
parkur yapacağız.
Benim yükseklik korkum var.
Evet. Oha!
Konuş.
300 falan gidiyor.
Şöyle gelin size göstereyim. Buradan başlıyoruz.
Ay nerede? Mahmudiye, Mahmudiye.
Mahmut, Mahmut'un arkadaşı bu.
Hayır bu kız Mahmudiye.
He Mahmudiye. Aa ben arkada saçlarını görmedim. Mahmudiye bana aşık oldu.
Değil mi?
Ben kızım ama.
Değil mi bu?
Ne alaka?
Mahmudiye.
Oha! Tamam dedim.
Aferin sana. Neyse gelin başlayalım.
Nereden başladın ha?
Nereden başladın? Oo.
Şöyle bunlar biz yani bunlara bastığınız zaman eğer buradan falan düşerseniz tekrar orada doğuyorsunuz.
Evet. Oy.
Bu parkurlar çok kolay.
TP alıyoruz bir de buradan. Kolay bunlar.
Evet kolay, ilerlerde zorlaşacak.
İlerlerde. Ay sıkıştım yanlışlıkla. Bu arada yavaş yavaş gittiğimiz için böyle sıkıntı oldu.
Şöyle şuralara bir bakın, bayağı parkur var yani.
Yukarılara.
Ben geride kaldım bir saniye.
Yukarılara bakın.
Bekleyin.
O sırada biz.
Yetiştim ki, yetiştim ki. Esma'nın düşmemesi professional olarak.
Ya arkanızda kaldım.
O sırada parkuru hiç oynayamayan ben.
O zorlaştı. Hop, tam benlik bura şu an.
Tek blok tam benlik bu arada. Tek blok. Aa!
Derken. <laughs> Bir de bana bak.
<laughs> Derken bayıldı.
<laughs>
Geberdi.
Lan ben ilk defa hiç düşmedim. Anladı.
Teen Titans derken ben ananı demiş.
Derken ben. <laughs>
Teen Titans 200 geberdi.
Pardon. Pardon.
Ya düştüm ya.
Teen Titans 200 geberdi.
<laughs>
Bunu da koşmadan atladım.
Esma SNCK 18 10 geberdi.
Geberdim yazıyor. Düştü yazıyor.
Bana ne geberdi? Benlik olarak geberdi.
Bende de.
Ya beni bekleyin.
Bak var.
Beni bekleyin.
Bir dakika şuraya bir geçeyim. Sıkıntı bir yer çünkü.
Lütfen beni bekleyin.
Evet ben de şöyle bir geçeyim.
Ey oğlum. Oha yukarı. Hayır. Burada bekle.
Oğlum beni bekleyin lan.
Esma neredesin? Neredesin?
15'teyim.
Bekle. Beklemezsen şurada.
Ben öyle bir kızar ki oyundan. <laughs>
Melis. Neredesin?
Buradayım.
Hadi gel. Baba Pro çözüyor mu? Oğlum oradan düşme.
EAS'ye parçası.
Tamam devam ki. Devam ki.
Da, da, dur.
Da, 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 di, da, di, da, da.
Oğlum acaba bunu yaparken ne kadar çok aşağı inmişlerdir.
Oğlum köpeklerin ne işi var burada? Bu çok kolay.
Yaparken
Gelin bu çok kolay. Sizi bekliyorum.
Pardon yukarı çıkmışlardır.
dur dur bekle. Ölmeye çalışıyorum şu an. Gebermeye çalışıyorum bir saniye.
Gelin bu çok kolay.
Da, da, di, da, di, da.
Onu geçtikten sonra çok kolay geliyor.
Tamam.
Koşun.
Oğlum ne ya? Ne ya?
Ben koşun.
Dolandırıldım lan. Öleceğiz.
Gidiyoruz. Dolandırıldım la.
Dolandırıldım lan. Oğlum bu ne ya?
Çok kolay bu. Aha tek bu tam ben.
Aynen onlar. Bu arada onlardan sonra sıkıntı. Onlardan sonra o kadar kolay ki. Oy bu tamam. Bunu da tamam. Zorlaştı. Bunu Baba Pro.
Oha 31. Aman. Pardon tövbe tövbe.
36.
Allah'ım bak küfür etmeyin. Sizin tarzınız değil mi?
Benim tarzım var.
Küfür edilecekse o
Abisi olan bir kızım da.
küfür edilecekse o küfürü ben ederim.
Abisi olan bir kızım o yüzden. Beni bekleyin.
Ben sizi bekliyorum burada.
Beni bekleyin. Beni bekleyin.
Ben sizi bekliyorum.
Allah!
Direkt Baba Pro diyerek geçtim bakın.
Abisi bir tane anne tarafında bir tane abisi olan Esma ile biz. Baba tarafında 30 tane abisi olan Melis'le ben. Oğlum dün abiler dedi.
Nasıl yani?
Görkem abim hariç. 6'ya kadar oturduk. Ama bir de konsere gittik ya ben 5.30'da bayılmışım.
Ne alaka?
Lan.
Yani bu Roblox'ta 3 saatlik bir parkur var diyorlar. Onun videosunu izledim mi hızlandıra hızlandıra. Ama şey Minecraft oyuncularının çektiği bir videoydu yani. O yüzden izledim. La la. Oğlum bu ne? Bunu nasıl yapacağız?
Kesin görünmez blok var. Şöyle bir bakayım. Heh, var.
Oh my god. Oğlum Baba Pro çözmüş herhalde.
Ya Baba Pro'yu bekleyin.
<laughs> Ses şaka mı? Ses şaka mı?
Aa, burayı bekleyin.
Da
Aa bu Roblox'taki şeylere benziyor. Tırmanma şeylerine.
ben Roblox oynamayan ben.
Ha biliyorsunuz değil mi? Oha 44'teyiz.
Aa!
Ya Ben buna Murat'la da girmiştim. Bilgisayardan oynadığı için delirdi. <laughs>
Oğlum ben de bilgisayardan oynuyorum. Minecraft'ım var da size bir türlü arkadaş olamadım. Bilgisayarda arkadaşlık çok önemli.
Oha.
Onu henüz çözemedim. Bu arada arkadaşlar bileniniz varsa YouTube'a.
Ben bu parkuru bitirdikten sonra sizi bekleyeceğim Allah. Baba proyum ben ya.
Aynen.
Baksana tam. Tam oraya.
Bu arada 6. dakikada 43'e falan geldik. Kaça geldik?
Lan ışınlanma var. Işınlanma var.
Nasıl işlem var?
Işınlanma var yemin ederim.
Yok.
Ben şunu çözemedim. Ya, lütfen ışınlanayım lütfen.
Oğlum ışınlanma yok ya. Bu ne?
Ya bunu yapamadım.
Ben bunu yapamadım.
İki blok var, ben zıplayamıyorum.
Dur bir geleyim ya.
Tamam yeter. Yeter tamam.
Oğlum yeter öldüm. Parkur yok mu?
Arkadaşlar kıpırdama. Kıpırdama.
Oğlum beni kim ışınladı?
Ben
Neden? Yapacaktım ben bunu.
saattir geçemiyorum, geçemiyorum, geçemiyorum.
Yapacaktım ben.
Ben.
Aa bu şey.
Oğlum yapacaktım ya. Bu ne ya? Ay ben yine öldüm. Ben aldım beni. Abi beni.
Şimdi yiyeyim hadi hadi.
Nerede lan bu kız?
Ben mavinin orada kaldım. Şöyle bir TP alayım güzel.
Heh, gelin şimdi doğru olanı bulacağız. Ben şöyle bir taktik kullanıyorum.
Aa doğru yanlış.
Burası değil. Burası. Ya.
Aa!
<laughs>
Aa!
Duygularım.
Ben anlayamazdım.
<laughs>
Oh.
Duygularım darmadağın anlayamazdım.
İteyim lan seni. <laughs>
Gel yavrum.
Ne yaptın?
Sonuncusu turuncu. <laughs> Melis ona hiç üzmüş. Oğlum halı sıkıntı ama ya. Halı olmaz ya.
Kaçta? Oha 50.
Oy.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben telefonda o kadar iyi oynuyormuşum ki. Farkında bile değilim gerçekten.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bunun çok üstü var ya.
<laughs>
Düştüm.
Ben telefonda o kadar iyi oynuyormuşum ki. Yani fark edememişim abi.
Ya. Deliler hastanesine yatacağım.
Ya şimdi Esmoş'u bekleyelim Alyoş.
Bak burada sen Esmoş'u bekleyelim hadi göstereyim.
Beklemeye gerek yok kardeşim.
Tamam o zaman gidiyoruz.
Ya. Bekle ya beni ışınlansanıza ya.
İşte.
Gıcık oldum, yapamıyorum şu halıları.
Ya ben niye burada doğdum? Ben niye burada doğdum?
Halılar çok sıkıntı.
TP TP
Ben ya halıları yapamıyorum.
TP TP TP. Oğlum çıkıp TP alacağım. Pat. Pat.
Durun durun. Sürem bozuldu.
Amcam bu videoyu izlediğinde gurur duyacak. O da tak tak yapıyor.
Asıl benim. Ya! Dur dur dur. Ay benim geçince.
Hayır. Ya. Yapamıyorum. Oğlum sparkları nasıl yapıyorsunuz?
Neyle?
Allah'ım bu çok zor. Bu parkuru yapamayacağız gibi duruyor.
Esma işine.
Ya.
Bir dakika ışınıyorum.
Oğlum Esma işine.
İyi ki hareket etmedim.
Ya! Bu parkur neden bu kadar çok zor?
O sırada ben. Oha.
Ben en sona geldim. En sondan oraya atladım. Beni ışınlar mısınız?
Aa, Esma abi gittim.
Beni ışınlar mısınız?
Lan ben ya.
TP almadınız mı? TP almadınız mı?
Almadık almadık. Ama Eskoş almış bir dakika. Ona ışınlanacağım.
Ya bak ışınlanmadın.
Lan bana neden ışınlanıyorsun?
Oğlum çek ya.
<laughs> Bir ben ışınlar.
Checkpoint almıştım ben. Oyunu saymadım. Değil, bu parkur çok gıcık.
Beni ben ışınlasana mı?
Lan.
<laughs> Ya!
Abi ışınlanmışım ben.
Video 11 dakika oldu bu arada.
Ya.
Video 11 dakika oldu.
Oğlum sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Oğlum kız video çekiyor. Ben de çekiyorum. Ya yapacağım ya.
Checkpoint al, checkpoint al, checkpoint al.
YouTube'a ben yapacağım bu videoyu.
Ben de sana WhatsApp'tan yazacağım. Sen de bu videoyu atacaksın.
Ya ben de sonunda
Öbür tarafta neden hiç kimse denemiyor?
Geçtim.
Ben daha gelemedim.
Işınlasana Melis.
Tamam.
İkimiz de yapamadık Alya'yla.
Geride. Ben buradaydım. Ben oraya gelsem yaparım.
Ha, sağ ol.
Işınladın mı?
Sence? Ters tarafa atlamışım bu arada. Beni bir daha ışınlasana. Beni bir daha ışınlasana.
Beni bir daha ışınlayın. Ben burada şey alamadım.
Checkpoint mi?
TK. Işınlıyorum ikinizi de.
Checkpoint alamadım.
Ne taraf doğru? Bu taraf mı o taraf mı?
İkisi de doğrudur diyerek bakıyorum. Evet, ikisi de doğru.
Hayır hayır, ben arkaya doğru değil. Oradan nasıl zıplayamam? Oradan nasıl zıplayamam? Tı tı tı. Tı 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 tı. Tı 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 tı.
Baba Pro'nun iki parkurda geçmişi.
Oğlum bak şurada atlayamıyorum.
Oğlum siz nasıl yapamıyorsunuz?
Ben neden sonlarını yapamıyorum?
Oğlum siz nasıl yapamıyorsunuz? Bana çok oluyor.
Geldim yine.
Dur Esmaş'ı bekle.
Bir dakika dur. Bunu geçmem gerekiyor. Ben aşırı hırslandım. Esma gel gel.
Alo, dur, alo, dur, dur, dur şimdi.
Ben ışınlayın.
Abi dur ya.
Ben bunu
Aa,
Esma
yapamıyorum.
aa.
görecek şimdi.
Aa çıkın. Aa geldi.
Boci, boci.
Önümü göremiyorum size.
Boci, boci, boci.
<laughs> Çıkan muazzam ses.
Boci, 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 senta, boci, boci, boci.
Ben değişik bir şekilde.
Ben,
Esma! Esma işlesene. Esma işlesene.
ben full düz yapmaya çalışıyordum. Yapamadım.
Öldüm.
Ya siz neredesiniz?
Hayır.
Ya siz neredesiniz? Beni ışınlayın.
Bir dakika şunu geç, ışınlayalım.
Ben ışınlayamıyorum.
Ha, onu geçin, evet.
Esma
Evet onu geçin. Evet onu geçin. <laughs>
Ali sana ışınlanabilirim.
bu arada
Benim bir kalbim var galiba, sizde yok. Ama gerçekten ben sana ışınlanıyorum. Sonra Esma'yı şöyle ışınla kimi? Esma'yı bana.
Esma'yı bana. Oğlum burada şimdi ne yapacağız? Kırmızıya değmeyeceğiz mi?
Beklesem mi diyorum? Aliye bizi de beklesem mi diyorum?
Bekliyorum. Burada şimdi ne yapacağız? Kırmızıya değmeyeceğiz mi?
Hepsini yaptım.
Galiba dur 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 dur. Düştük düştük. Bir Esmoş'la gelelim oraya. Coming girl.
Ge? Girl, ge? Girl, ge?
Esma, Esma işte.
Coming girl.
<laughs>
Bir geleyim seni aşağı atacağım.
Beni ışınlayın.
Tamam gör.
Beni ışınlayın.
Ya dur.
Beni ışınlayın.
Bir kalbim var işte, bir kalbim var.
Bekle.
Beni ışınlayın.
Sakın bak bana dokunursan ölürsün. Ya Melis.
Beni ışınlayın.
Ya kız ışınlar.
Ya ışınlamaya çalışıyorum.
Bir dakika bir dakika. Biz niye bire geldik?
Işınlanmıyorlar.
Biz niye bire geldik? Burada bir yazıyor.
Ben.
Sen yaptın onu. Sen yaptın Arya.
Hayır ben yapmadım.
İşte.
Ben.
Bu arada biliyorum.
Ya ışınlayın beni.
Ben yapmadım.
Ben neden hep burada doğuyorum? Of.
Ben ölü. Ben yeni doğdum. Bu arada ölür ölmez doğum falan mı var?
Evet.
Evet var. Oğlum beni alın.
Dur alalım seni. Şöyle ilk al diyecektim.
<laughs>
Come here,
Ne tarafa gidiyoruz? Ne tarafa gidiyoruz?
Come younger. Danke.
Bu tarafa mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Bu tarafa.
Bu tarafa mı?
Bu tarafa.
Ya burada da iki yazıyor. Melis.
Bunu ben yapmadım.
Emin misiniz? Bu tarafa. Hay Allah'ım.
Evet. Ben buradan geçtim çünkü.